Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us oyuncu, Among Us'tan kaçış, kaçış oynayacağız. Ee, ilk görüşümüzde neden burada Baldi var? Neden? Biz burada Among Us oynuyoruz. Ne alaka Baldi? Bu ne? Yine aynı. Oynuyoruz şimdi. Ha, bu kolaymış. Nedense Baldi olduğunda hızlanamıyor. Güzel. Bu, bu kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da seviniriz. Kamera gitti. Böyle yapacağım kamerayı. Aksiyon. Parkurlar bizden sorulur. Hop. Birisi daha olsaydı yarış yap yapardım ama yok ki. Hiç tek oynuyorum. Dün dün. Yana. Aklıma montaj geldi. <laughs> Montaj yok. Çok kolaymış he. Bu çok kolay. Her yeri tekte geçiyorum ben. Baldi'nin tırmanışı çok komik. Hadi tırman. Tırmanışa bak. Elleri kopuyor. Bu ne? Oha. Tamam geçtim burayı da. Burayı, bu parkur çok kolaymış. Bir dahakine böyle.
O yanda bekleyenler ne Ege? Şu uçak mesela.
Bunlar onlar Robux'u bak. Robux'u yüz kırk beş Robux'a uçak alıyorsun.
Onları gidip alsana oradakileri o zaman. Niye almıyorsun?
Robux'lu. Robux'um yok benim. Tabii bugün olacak. Bugün arkadaşlar size birkaç gün ve önce e, birkaç gün önce ben size hani söz vermiştim hani Robux bir dahaki videoyu Robux'a geleceğim söz diye. Yanlış yere zıpladım bu arada. E, e, o sözümü tutamadım ama bugünlük tutacağım o sözümü. Bugün e, gidiyor mu? Neyse. Bugün o sözü tutacağım. Bugün Robux alacağım ve öbürkü videoya Robux'u geleceğim. Bundan emin olabilirsiniz. Bir öncekinde tutamamıştım sözümü ama bu sefer gerçekten tutacağım. Hop, bu da kolaymış ya. Her yeri tekte geçiyorum neredeyse derken nazar değdi. Nazar değdi. Nazar değdi. Buraya geçelim. Burası her parkur olayında burası beni hep zorla, zorlamıştır ama artık tam bir e, pro pro parkurcu olduğum için çok kolay bir şekilde geçebiliyorum burayı. Ama Baldi'de ne güzel hızlı, hızlıydık. Hızlı hızlı geçiyordum ya. Çok güzeldi. Ben nedense oyunlarda hep en çok hızlı sevmişimdir. Gücü sevmemişimdir. Hep hızlı sevmişimdir. Oo, şuradan geçelim. Ya, şu an hızlı, hızımı kaybettim diye üzülüyorum.
E, o zorlu yeri geçtiğim diye üzülmüyorum ama zaten sevinmiyorum ama onu kay deyince ölüyor muyuz? Ana ben neden hep yanlardan gittim, boşu boşuna çalın aksiyon oldu. Severim zaten. Boş ver. Ya yanlış diyecektim, öldüm. Ta aşağı düş. Ne ara biz o yirmi ikinci stage'e geldik. Stage dedim kat. Kat dediğim şunları ne kadar yapınca katı göremiyorsunuz. Benim iki, ikinci kata çıkmışım veya üçüncü falan. Bilemedim. Parkur çok kolay çıktı. Bugün biraz videomuz kısa olacak galiba. Oo, aynen bugün videomuz biraz kısa olacak. Büyük bir ihtimalle. Ödül verirse ödülle vermez ki. Ne verir? Hmm, bu arkadaşlar çok kolay olacak. Bugünlük videomuz biraz çabuk bitecek bu video. Zaten üç tane video var. Onları da birazdan yayınlarım. Ana! <clears throat> Bir de hep şöyle çıkmayın. Böyle çıkın hep. Nasıl çıkıyorsam artık. Sanki e, görünmez bir merdiven var oradan, ondan çıkıyorum. Hoppa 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 hop bidik hop bidik. Arkadaşlar bu yer çok kolaymış. Keşke daha zorla bir tane yere girseydim. Neden girmedim ki? Bir sürü daha zor parkurlar var. Ben direkt buna girdim. İntihar ederim daha iyi. Daha iyi, daha iyi yerden başlayacağım. Arkadaşlar bugün bu kadar yeter. Çünkü çok kolay bu. Çok kolay. Gerçekten bu, bu parkur çok kolaymış. Tabii ben en sona gideceğim. Güzel bir şey varsa bir sonraki videoda e, videoda açıklarım ben. Yine beraber yaparız. Ya hep şurada yandım ya. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Bay bay.